Merhabalar, bugün yine ilginç bir kaynağa dalıyoruz. George S. Clason'ın o çok bilinen eseri Babil'in En Zengin Adamı.
Evet.
Antik Babil'den günümüze e, finansal bilgelik üzerine dersler içerdiği söylenen klasikleşmiş bir metin bu.
Aynen öyle. Bizim de buradaki amacımız aslında şu, binlerce yıl öncesine ait bu metinlerden e, sizin bugünkü refahınız için, yani hepimizin refahı için e, işe yarayabilecek temel ilkeleri, o çarpıcı noktaları bulup çıkarmak.
Hı hı. Yani Babil nasıl bu kadar zengin oldu? Oradaki insanlar para ile ilgili ne öğrendi? Biraz bu soruların peşine düşeceğiz.
Hikaye de zaten çok relatable, yani tanıdık bir yerden başlıyor, değil mi? Babil'de yaşayan bir araba ustası var, Bansir.
Evet, Bansir. Metinlerde geçiyor, Bansir kendi kendine soruyor. Ya ben niye bu kadar çok çalışıyorum? En iyi arabaları ben yapıyorum. Ama hala beş parasızım.
Çok tanıdık bir soru.
Evet, yani eminim birçoğumuzun aklından geçmiştir bu. Sadece çok çalışmak neden yetmiyor olabilir ki?
Kesinlikle çok e, can alıcı bir soruyla başlıyor metin. Ve işin ilginç yanı Bansir'in yaşadığı yer, yani Babil şehri.
Evet.
Kaynaklara baktığımızda Babil aslında doğal kaynaklar açısından hiç de nasıl desem şanslı bir yer değilmiş.
Öyle mi? Nesi yokmuş mesela?
Yani ne doğru düzgün ormanları var, ne madenleri, inşaat için taş bile kıt, hatta yeterince yağmur bile yağmıyor bölgeye. Ama buna rağmen antik dünyanın en zengin şehri olmayı başarıyorlar.
Bu inanılmaz. Peki nasıl oluyor bu? Yani hiçbir şeyleri yokken nasıl bu kadar zengin olabilmişler?
İşte burada e, Babil halkının o müthiş zekası ve azmi devreye giriyor. Metinler özellikle şuna vurgu yapıyor, mühendislik başarıları.
Hmm, mühendislik.
Evet, Fırat Nehri var ya, onun sularını kontrol altına alıyorlar. Devasa sulama kanalları, barajlar inşa ediyorlar ve o kurak toprakları bildiğiniz vahaya çeviriyorlar.
Vay canına.
Bu sayede tarım patlıyor tabii, şehir besleniyor. Yani zenginlikleri gökten inmemiş, tamamen kendi yarattıkları bir şey.
Anlıyorum.
Hatta Babil, mühendisliğin, astronominin, matematiğin falan ilk filizlendiği yerlerden biri olmuş.
Yani zenginlikleri sahip oldukları doğal şeylerden değil de yarattıkları sistemlerden, bilgiden geliyor. Bu çok kritik bir ayrım bence.
Kesinlikle.
Peki bu genel refah durumu bireylere nasıl yansıyor? Tekrar Bansir'e dönelim. Bir de arkadaşı var, müzisyen Kobbi.
Evet, Kobbi.
İkisi de kendi işlerinde çok iyiler ama cepleri boş. Ne oluyor orada?
İşte metindeki o diyalogları çok çarpıcı. Tam da bu çelişkiyi konuşuyorlar. Diyorlar ki şehir zenginlik içinde yüzüyor ama bizim keselerimiz neden boş?
Hı hı.
Ve orada çok önemli bir şeyi fark ediyorlar aslında. Hayatları boyunca deli gibi çalışmışlar, yeteneklerini sonuna kadar kullanmışlar.
Ama.
Ama paranın nasıl işlediğini, zenginliğin nasıl biriktiğini, nasıl yönetildiğini hiç öğrenmemişler. Bu konuda hiç kafa yormamışlar. Yani eksik olan şey çalışma değil, bilgi. Finansal bilgi.
Bu farkındalık anı müthiş bir şey. Tam da bu noktada e, şehrin en zengin adamı olarak bilinen eski dostları Arkad'a gitmeye karar veriyorlar, değil mi?
Aynen öyle.
Sanki Arkad'ın bildiği bir sır var gibi düşünüyorlar.
Kesinlikle. Ve Clason'ın kitabı da aslında tam bu arayış üzerine kurulu. Hani ön sözünde de diyor ya, boş bir kese için çareler sunmayı vaat ediyor kitap.
Evet.
Kitabın özünde de Arkad'ın onlara öğrettiği, Babil'de doğup sonra tüm dünyaya yayıldığı iddia edilen temel finans prensipleri var. Mesela ilk ve belki de en temel derslerden biri, kazancının en az onda birini kendine ayır.
Önce kendini öde.
Aynen, modern tabiriyle o. Bu ilke, birikimin yani servet oluşturmanın ilk adımı, mutlak başlangıç noktası olarak sunuluyor metinde. Önce kendine o payı ayırmadan finansal olarak ilerlemek mümkün değil diyor.
Kulağa çok basit geliyor aslında, kazancının bir kısmını kendine ayır. Ama uygulaması disiplin istiyor tabii.
Hem de nasıl? Peki bu prensiplerin binlerce yıldır değişmediği iddiası var metinde. Bu ne kadar güçlü bir iddia? Yani gerçekten evrensel mi bu kurallar sence?
Metinlerin ana tezi bu. Parayı yöneten kanunların tıpkı fizik kanunları gibi evrensel ve zamanın ötesinde olduğu fikri işleniyor sürekli.
Hmm. Yani deniyor ki altı bin yıl önce Babil sokaklarında ne işe yaradıysa bugünün modern dünyasında da o ilkeler hala geçerli. Kitap da işte bu eskimeyen bilgeliği Bansir, Kobi, Arkad gibi karakterlerin hikayeleri üzerinden anlatmaya çalışıyor.
O zaman Babil'in en zengin adamından çıkarabileceğimiz temel mesaj şu galiba: refaha ulaşmak sadece çok çalışmakla veya şansla olmuyor.
Olmuyor, evet.
Asıl olay, paranın nasıl işlediğine dair temel prensipleri anlamak ve bu prensipleri işte o önce kendine öde gibi hayatımıza disiplinle uygulamak.
Tam olarak bu. Yani işin sırrı aslında bilgi ve uygulama.